Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Enis Fırıncıoğulları, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere sarı nokta hastalığı ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Sarı nokta hastalığı ilk yapılan çalışmalarda Kuzey Amerika'da tanısal tespiti yapıldıktan sonra yaklaşık 2010 istatistiklerinde bile 15 milyon adet sarı nokta hastalığı tespit edilmiştir. İlk yapılan çalışmalarda 65 yaş ve sonrasında sarı nokta hastalığı anlamlı klinik bulgu vermekteyken günümüzde bu yaş sınırı 50 yaşına gelmektedir. Dolayısıyla hastalığın adı yaşa bağlı sarı nokta hastalığı olduğu için ve yaş grubu zaman geçtikçe daha da erkene çekildiği için 50 yaş gibi dünya nüfusunda düşünecek olursak gelecekte çok büyük sayılara tekabül edecektir. Dolayısıyla gelecekteki en büyük körlük nedenlerinden olmasını engellemek için erken tanı burada çok önemli bir faktördür. Yapılan çalışmalarda muhtelif tedavi yöntemleri denenmektedir. Ama hiçbiri kalıcı tedavi olmadığından hastalığın en önemli noktası hastalığın evresini başlangıç evresinde tutmakla mümkündür. İş bu yüzden buradaki en önemli faktör ultraviyoleye çok fazla maruz kalmamak, yapay beslenme faktörlerinden uzak kalmak, sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak, spor faaliyetimizi arttırmak, özellikle günümüzde çok büyük hastalık nedenlerinde olan obezite faktörleri de sarı nokta hastalığında önemli faktörlerden bir tanesidir. Hastalığın ileri evresindeki tedavilerde en önemli faktör göz içi anti-VEGF tedavileri ve muhtelif aktif lezyonlara lazer fotokoagülasyon uygulanmaktadır. Aynı zamanda hastaların evrelerine göre 3'er aylık, 6'şer aylık sık takiplerle göz hastalıkları kliniğinde takipleri devam etmektedir. Çünkü bu hastalık sürgit bir rahatsızlıktır. Kronik tedavisi, kronik takibi gerekmektedir. Unutulmaması gereken en önemli faktör her hastalıkta olduğu gibi hastalığın erken tanısı, erken tedavide başarı oranını çok yükseltmektedir. İş bu yüzden göz hastalıkları takiplerimizi unutmamalıyız. Sık sık kontrollerimizi göz hastalıkları kliniğinde yaptırmalıyız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.